Arkadaşlar merhaba, herkese iyi akşamlar diliyorum. 2022 yılında halka arzı olan şirketleri incelemeye devam ediyoruz. Yaklaşık ilk 15 şirketi inceledik. Bu üçüncü videomuz oluyor. 5 şirket daha inceleyeceğiz beraber. Halka arz fiyatı neymiş? Cuma günü yani dün itibariyle kapanıştaki güncel fiyatımız neymiş? Aradaki farkımız ne? 100 lot almış olsaydınız halka arzda ne kadar kazanırdınız? Bununla alakalı bir video arkadaşlar. Sabırlı bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi diğer kısımlar da var. Hazırlık aşamasında. Çalışıyorum onlar için de. Ve en son ay sonunda muhtemelen halka arz şampiyonları gelecek. İmaj Makina 2022 yılında halka arz olan en iyi şirket. 26.000, 100 lotta 26.000. Müthiş bir rakam. Aynı şekilde burası taslak arkadaşlar. En kötü şirketleri de burada sizlere videosunu çekeceğim. Hemen 3. kısma gelelim arkadaşlar ve başlayalım. Bms Birleşik Metal Sanayi ve Ticaret. Halka arz tarihimiz 21-22 Nisan. Halka arz fiyatımız 17,5 TL. Eşit dağıtım yöntemi 10.875.000 lot. Ek payımız, ek lotumuz yok. Garanti Yatırım Menkul Kıymetler Aracı Kurum. Ana pazarda işlem görüyor arkadaşlar. İşlem kodumuz BMSTL. Dedikten sonra hemen aşağıya geçelim. Bms Birleşik Metal'in borsada işleme başlama tarihi 27 Nisan Çarşamba günü. Halka arza katılan toplam katılımcı sayısı 209.262. Bireysel başvuru sayımız 208.906. Halka arz fiyatı halka arz olduğu tarihten bu yana arkadaşlar borsada 49,84 TL'ye kadar çıkmış hissemiz. Cuma günü kapanış itibariyle 39,70 TL.
Kapanıştan halka arz fiyatını çıkardığımızda 22,20 TL yukarı yönlü hareketini görüyoruz. Yaklaşık %126'lık bir kar. 100 liralık, özür diliyorum, 100 lot almış olsaydınız halka arzda şu an 2220 TL karınız vardı. Bu arada temettüleri hesaba katmıyorum arkadaşlar. Sadece halka arz fiyatıyla alakalı bir video bu. Çok detaylı çektik mi video çok uzuyor. Böylesi daha mantıklı. Hemen Yayla Agro Gıda'ya geçelim. 11, 12, 13 Mayıs'ta halka arz tarihleri 12,5 TL ile halka arz olmuş. Oransal bir halka arz. 71 milyon lot. Ek payımız yok. Gayri garanti yatırım menkul kıymetler aracı kurumumuz yine. Yıldız Pazar'da işlem görüyor. Borsa işlem kodu YYLGD. Yayla Agro Gıda arkadaşlar 20 Mayıs Cuma günü Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. 64.862 kişi toplam katılımcı sayımız. 60.670 kişi bireysel başvuruda bulunmuş. Halka arz tarihinden beri 46,50 kuruşa kadar yükselebilmiş arkadaşlar hissemiz. Şu anki güncel fiyatımız 31,44. Güncel fiyatımızdan halka arz fiyatımızı çıkardığımızda 18,94 TL'lik yukarı yönlü bir artış olmuş. %151'lik bir artışımız var. 100 lot almış olsaydınız halka arzda şu an 1894 TL'lik bir karınız vardı. Sun Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne bakıyoruz. Yayla ile aynı tarihlerde halka arz oluyorlar arkadaşlar. 26 TL'lik halka arz fiyatı var. Oransal 23 milyon 400 bin lot artı 4 milyon 680 bin ek lotla QNB Finans Yatırım aracı kurum Yıldız Pazar'da işlem görüyor. Sun TK borsa işlem kodu. 20 Mayıs 2022 Cuma günü işleme başlıyor. 33.178 toplam katılımcı sayımız. Bunların içerisinde 30.704'ü bireysel başvuru. Şu ana kadar 68,55 TL'ye kadar yükselmiş. Cuma günü kapanıştaki güncel fiyatımız 43,72 kuruş.
Halka arz fiyatı ile arasındaki fark 17,72 kuruş. %68'lik bir yukarı yönlü artış var arkadaşlar. Halka arzda 100 lot almış olsaydınız 1772 TL'lik karınız vardı. Hemen Şeker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na geçiyoruz arkadaşlar. 1-2 Haziran halka arz tarihi, 1,10 kuruş halka arz fiyatımız, eşit dağılım yöntemi 203 milyon 388 bin 821 lotumuz varmış. Şeker Yatırım Menkul Değerler Aracı Kurum ana pazarda işlem görüyor. SGYO borsa işlem kodumuz dedikten sonra 7 Haziran 2022 Salı günü işleme başlıyor arkadaşlar. 151.717 toplam katılımcı sayısı, 151.458 bireysel başvurumuz. Maksimum 3,60 TL'ye 68 TL'ye kadar yükselmiş. Cuma günü kapanışta 2,22 kuruş ile kapatıyor. Aradaki farkımız 1,12 kuruş. Yaklaşık %101'lik bir yükseliş var. 100 lot almış olsaydınız 112 TL'lik bir karınız olacaktı. Dedikten sonra Europen Endüstri 2022'nin halka arzlarından en kötü sayabileceklerimizden biri arkadaşlar. Kırmızı yapalım şöyle. 2-3 Haziran 2022'de halka arz oluyor. 16,25 kuruş ile eşit dağılım yöntemi 33 milyon 780 bin lot dağıtılıyor. Arkadaşlar Garanti Yatırım Menkul Kıymetler Aracı Kurum Yıldız Pazar'da işlem görüyor. EUREN borsa işlem kodu ile. Europen Endüstri 8 Haziran Çarşamba günü Borsa İstanbul'da işleme başlıyor arkadaşlar. 73.755 toplam katılımcı sayısı, 73.611 bireysel başvuru. Şu ana kadarki en yüksek fiyatı 18,99. Halka arz fiyatından 2 lira, 2,5 lira yukarıda arkadaşlar. Cuma günkü kapanışı 10,78. Cuma günkü kapanışı ile halka arz fiyatı arasında 5,47 kuruşluk bir fark var. Aşağı yönlü tabii gördüğünüz gibi. Eksi %33'lük bir zarar. 100 lot almış olsaydınız eksi 547 TL'lik bir zararda olacaktınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yasal uyarımızı hemen yayınladıktan sonra Kendinize iyi bakın. Yorum yapmaktan çekinmeyin. Aklınıza ne gelirse sorabilirsiniz arkadaşlar videonun altına. Sorun, hep beraber öğrenelim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.